Ben de tutmak istemiyorum. Ramazan abiler için yazdım.
Ne, kim için?
Ramazan abiler için.
Ha, polis abiler için.
Evet, polis abiler.
Ne yazmıştın?
Görevde size yardımcı olsun Allah, vatandaşa Yahya abiler. Sizlere eyvallah, 24 ayarda maşallah, hizmeti ateşten erir polisler. Bu kadar.
İyi. Hangi, buradalar mı polis amcalar?
Evet, burada.
Hangileri?
Yahya abi. Öbürünü bilmiyorum.
Ramazan abi çok iyi bir adam, bir de ekibiyle beraber.
Evet. Bugün 10 Nisan Polis Haftası.
Bir daha.
Bugün 10 Nisan Polisler Haftası.
Bugün 10 Nisan Polisler Haftası. Kars'takiler polislere hepsine teşekkür ediyorum.
Bitti. Bugün 10 Nisan Polisler Haftası. Bütün polis amcaların polis haftası kutlu olsun. Onları çok seviyoruz. Evet, pasta yaptım.
Polis amca.
Polis amcalar için pasta yaptım.
Hangi pastadan yaptın?
Tavuk göğsü yaptım. Onlar için hazırladım. Sevgimi de kattım. Ramazan abiler için yaptım. Onları çok sevdiğimiz için bu kadar.
Bizleri koruyup kolluyorlar.
Evet, bizi seviyorlar bir de.
Biz de onları seviyoruz.
Bize yardımcı oldukları için de teşekkür ediyoruz.
Sultan Alparslan Koleji'nden geliyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz yakışıklı.
Yani benimle merhaba yapmak yok mu?
Merhaba.
Benimle merhaba yapmak yok mu ya? Bak hala yok.
Kızlar hoş geldiniz. Anneler.
Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun. Gel. Öğretmenimizin yanına geçiyoruz.
Diyorum.
Geliyor. Tamam. Tamam abi. Al çiçeğini al. Teşekkür ederim. Gel öpeyim. Gel. Deniz falan gelip de bir şey anlatabilir misiniz diye. Tamam. Yarın 10 gibi ben geliyorum o zaman. Tamam mı? Tamam. İnşallah.
Gelirim ara sıra. Ara sıra gelirim, polis abiler çok iyi. Bizlere her şeye izin veriyor. Ben onları çok seviyorum. Hatta onları eve davet ettik. Allah bizi kırmadan geldi, evlerimizi sırayla geldiler. Bizleri spor dallarına kayıt ettiler. Allah onlardan razı olsun.
O kadar.
Bugün 10 Nisan polis haftası. Allah bütün polislerden razı olsun. Bize gelip okulda bize terbiye verdiler. Ailelerimize bize terbiye verdiler. Allah onlardan razı olsun. Bizleri koruyorlar. Devletimizden de razı olsun. Bize her gün, her Allah'ın günü gelip burada bilgisayarlarında ders çalışıyoruz. Onun için de Allah onlardan razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah dualarımızı kabul etsin.
Valla güle güle. Valla güle güle.
Güzel olmuş değil mi Ramazan?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Vay çok güzel olmuş.
Muhteşem. Çok güzel olmuş. Teşekkürler. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Valla giyinme çok.